Kes sesini.
Bir yere gitmeyeceğim.
Gideceksin dedim sana.
Bırak, gitmek istemiyorum.
Hadi yürüsene be kadın.
Lütfen bırakın beni. Bırak, bırak diyorum.
Yeter, diretme.
Bana bak. Beni zorlamayın.
Senin emirlerin burada sökmez.
Operasyon çok tehlikeli. Bu yüzden merkezden ekip istedik. Ama biraz daha gecikseydiniz yola çıkmak zorunda kalacaktık. Çünkü kızı ıssız bir yere götürdüler.
Kim olursan ol, artık buradan çıkman imkansız.
Gel.
Hadi.
Hayır, hayır, hayır,
Gel,
Gel
hayır, bırakın.
gel, gel,
artık.
Lütfen.
gel. Yürü, yürü.
Götürmeyin.
Hadi ama çok
Hey.
Bırakın dedim. Bir
uzattın.
Yürü.
Hadi.
dakika.
Pari, bence o, o kadını takip edelim.
Evet.
Bizi Neeti'ye götürebilir.
Çabuk git, çocukları buraya çağır.
Hayır, hayır, hayır.
Hey.
Hayır.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.